Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Hüseyin Aygün, Tunceli Milletvekili. Sayın Aygün buyurun. Süreniz on dakika.
Sayın Başkan çok teşekkürler. Ee, Genel Kurulu selamlıyorum. Bugün on dokuz Aralık iki bin on iki, tam on iki yıl evvel hayata dönüş operasyonu yapıldı ve dün bir anne e, cezaevlerinden sık gelen mektupların, hala süren şikayetlerin yanına on iki yıl evvel ölen e, oğluyla ilgili bir mektup yazdı bana. Onu çok kısa olarak özetlemek istiyorum. Sevgili Hüseyin Aygün, değerli vekilim, ben kırk yıl sınıf öğretmenliğinden emekli bir öğretmenim. Yüreği yaralı bir anayım. iki bin yılında yapılan meşhur hayata dönüş operasyonunda yirmi dokuz yaşında, evli, beş yaşında bir kız çocuğu da olan ve henüz beş aylık tutuklu, Ümraniye cezaevinde katledilen Alp Ata Akçayöz'ün annesiyim. Sayın vekilim, acım, yasım ve öfkem gün geçtikçe büyüyor. on üç yıldır ilaçlarla ayakta duruyorum. Oğlumun ölümü kadar da bu olay karşısında insanların bunca duyarsızlığı, umursamazlığı acımı daha da büyütüyor. Bu konuda duyarlı olduğunuzu biliyorum. Sizden ricam ne olur bu durumu dile getirin. Hiçbir olay bu ülkede bu kadar tepkisiz kalmadı. Yapanlara, yaptıranlara yüksek hizmet madalyası verenlerin yüzüne haykırın. Haykırın ki günahları sadece cezaevinde olan otuz iki genç insanın analarının yüreklerine azıcık su serpilsin. Ellerim titriyor, daha fazla yazamıyorum. Sevgiyle kalın. Günay Akçayöz. Bugün yıl dönümü olduğu için bunu okuma gereği duydum. Zira hayata dönüş operasyonundan ötürü hiçbir kamu görevlisi yargılanmadı. Tesadüfen o zaman Bayrampaşa, Ümraniye gibi hapishanelerde tesadüfen askerlik yapmakta olan otuz küsür er yargılanıyor ve onların davasından da herhangi bir sonuç alınamayacağı on iki yılı bulan yargılamadan biliniyor. Şimdi hayata dönüş operasyonu sırasında annenin mektubunu okuduktan sonra bu operasyon nasıl olmuş diye hafızamı tazelemek için kayıtlara baktım. üç bin üç yüz seksen beş asker, bir buçuk trilyon para, yirmi bin bomba kullanılmış. Daha sonra o operasyonun sorumluluğunu yapan Bayrampaşa cezaevindeki komutan bir gazeteye konuştu ve şöyle dedi. Ordunun envanterinde hiç olmayan bir bomba kullandık dedi. Yine o olayda e, ambulanstan inerken yüzü yanmış bir kadın, orada tesadüfen bulunan o günün şartlarında çok yoğun uygulanan sansüre rağmen o sahneyi çeken kameralara bizi diri diri yaktılar demişti Hacer isimli kadın.
Ee, bu kadar büyük bir olayın cezasız kalması Günay Akçayöz'ün mektubunda da görüldüğü gibi toplumun bir kesiminde öfkeyi büyütüyor. Hani hep geçmişle hesaplaşıyoruz, Türkiye'nin tarihini temizliyoruz, Türkiye'de karanlıklar aydınlanıyor diyor, deniyor ya hükümet tarafından. Bu olayda bir arpa boyu yol alınmadığını e, milletimize hatırlatmak isterim. Yine bu olay nedeniyle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Türkiye'yi yaşama hakkını ihlal ettiği için mahkum ettiğini de tekrar kayıtlara geçiririm. Şimdi pek sevmiyorum böyle fotoğraf getirmeyi ama bir fotoğraf göstermek istiyorum. Bu fotoğraf hayata dönüş operasyonundan değil, dünkü ODTÜ muharebesinden. Dün Orta Doğu'nun lideri olarak makyajlanan, bazı çevrelerin ısrarla o şekilde yansıttığı Başbakan Tayyip Erdoğan ODTÜ'ye gitti. Bu da atılan gaz bombalarının e, orada yaralanan çocukların cep telefonlarından e, kaydedilmiş bir görüntüsü. Orta Doğu'nun lideri ODTÜ'deki öğrencilere tam üç bin altı yüz polis, binlerce bomba ve tomalarla gitmiş. Yanında da yirmi tane zırhlı araç varmış. on iki yıl sonra hayata dönüş operasyonuna çok benzeyen sahneler izledik. Sosyal medya olmasa hiç kimsenin haberi olmayacak. Çünkü ülkede tam bir diktatörlük kurulmuş durumda. Ama ne güzel ki ODTÜ'de hala devrimci öğrenciler, Denizlerin, Mahirlerin izinden giden ve hapishane korkusunu çok da umursamayan öğrenciler var. Onlar üç bin altı yüz polise rağmen başbakana gerçekten güzel bir karşılama yapmışlar. Medyanın halinin de ne kadar ibretlik olduğunu not etmek gerekiyor. Çünkü bu kadar büyük bir çatışmayı saatlerce süren bu eylemi hiç vermemek ülkede ne menem bir demokrasi olduğunu da gösterir. Bereket ki sosyal medya var ve oradan yayılan fotoğrafları buradan meclis kürsüsünden millete gösterebiliyoruz.